Merhaba Merve.
Merhaba.
Şimdi sen ortognathik cerrahi geçirdin. Bir süre ortodonti tedavisi gördün. Bugün ameliyatının kaçıncı günündesin?
Evet. 10. günüm.
10. gün. Bize bir öncelikle anlatmanı istiyorum ben. Çünkü hastalar bana soruyorlar. İşte bu cerrahi sonrası beni neler bekliyor, neler olacak? Ben 3 hafta pipetle mi besleneceğim? Nedir, ne değildir? Bize hem ağzın içinden de ufak gösterirsin. Hem de bir şöyle bir özetlersen çok sevineceğim.
Tabii ki. Öncelikle bugün kendimi bomba gibi hissediyorum. Hiç böyle sanki her şey bitti, oldu, geçti. Sanki hiç yaşamamışım gibi.
Ne güzel.
Çok şaşırtıcı yani. Konuşmamdaki zorluk acıdan değil, sadece lastiklerin varlığından. Hiçbir acım yok, hiçbir sancım yok. Bunların hiçbir dikiş değil, hep sadece morarıktan. O da herkeste olacak bir şey yok, benim çene ucumla alakalı. Yoksa ne buralarımda ne bakın her yerimi elliyorum. Hiçbir yerimde hiçbir acı yok. Ameliyatın ilk günü çıktığımda zaten baygındım. Acı yine hissetmedim. Çok enteresan olan. Yani uyandığımda tek hissettiğim şey nefes alamadım. O da çok doğal çünkü ağzım da kapalı, burnum da kapalıydı. İkinci günü daha fazla şiştim ama o kadar değil. Her gün kız arkadaşlarım benim resimlerimi çekti. Yine de öyle facia bir şey yok. Üçüncü günü yani aslında doğal olarak ikinci günü oluyor. Hastaneden çıktım. Eve gittim. Çok halsizdim. Ama halsiz olmamın sebebi sadece ameliyat oldum. Bu ne ameliyat olduğunuz anlamına gelmiyor. Çeneyle alakalı yine değil. Sadece bir bıçak altına yatıp kalkmak insanı çok yani şeymiş, bünyesini düşürüyormuş gerçekten. Onun dışında o günler pipetle beslendim. Sadece çorba içtim. Bol su içtim. Aslında bazen böyle ıhlamurun içine minik kekler koyup damağımla birlikte yıkıp yedim. Sonra lastikler bağlandı. Lastiklerin bağlanmasına çok zorlaştım. İlk gün zor oldu. Ama zor olması sebebi yine acı değil. Sadece ağzımın kapalı olma hissine tahammül edip edemememizle alakalı. Ben böyle biraz ay ağzım kapalı ne yapacağım, ne olacak şimdi falan şeklinde. Ama zaten gün geçtikçe lastikler gevşiyor. Böyle konuşabiliyorsunuz. Şöyle şöyle biraz açtıkça. Çıkıyor, takıyorsunuz tekrar falan. Dördüncü gününden itibaren tamamıyla şişliklerim yavaş yavaş buradan başlayıp aşağıya doğru inmeye başladı. Çok enteresan bir şekilde burada toplandı. Sonra hatta şu anda da hala şişliğim var. Hissediyorum biraz. Ama onlar da artık buradan böyle bu şekilde gidecek bizim. Ben yaklaşık 5. günden itibaren kendimi zaten iyi hissetmeye, normal hayatıma dönmeyi başlayacağımı hissetmeye başlamıştım. Ama bundaki en büyük etken çok fazla böyle kemik suyuna çorbalar falan içtim. Bence onların çok büyük etkisi oldu. Bir de bol su içtim. Yani hiç ağzımı boş bırakmadım. Ondan sonra vallahi anlamadım. 10. güne gelmişim.
Ne güzel, senin adına çok sevindim.
Ama özetle acı hissetmiyorsunuz. Tek hissettiği şey nefes alamamak. Onun da tek sebebi burnunuz tıkalı, ağzınız kapalı. Olan şey.
Sen normalde burun ameliyatı olmadın aslında. Burun kırılmadı sende ama üst çeneni öne alırken burundaki bazı fazla ve gereksiz dokuları da biraz almak zorunda kaldık.
Hı hı. Hı hı.
Hem kemiği hareket ettirebilmek için ister istemez o yüzden burnunda da bir şeyler hissediyorsun.
Hı hı. Evet. Evet.
Peki burnunda başka bir değişiklik hissettin mi üst çenen öne alındıktan sonra?
Evet. Evet. Onu da yine arkadaşlarım resim yapmış öncesi sonrası. Şurada hafif bir çıkıntım varmış ve aslında burnum daha önde ya da ben daha gerideyim. Ama burnum havaya kalktı. Ve burası aşağı indi. Çok enteresan. Şuradaki oyuğum yok oldu. Yani aslında evet, evet.
O üst çeneni öne aldığımız için burun ucunun etkilenmesi aslında.
Evet, şu an aslında burnum biraz büyük gibi duruyor ama o şişlikten.
Burun ucunun havaya kalkması. O da şişlikten. <laughs>
Ne gibi değişiklik oldu dersek benim suratımda. Böyle hafif artık aynaya bakmaya çalışıyorum. 4 eşit parça böldüğümde suratım tam anlamıyla simetrik.
Simetrik oldu.
Gerçekten tam anlamıyla.
Çünkü sende ciddi bir asimetri sorunu vardı, değil mi?
Evet, evet. Alt çenem, ağzımı kapattığımda çenemin nereye koyduğumu farkında değildim. Yani dişlerim birbirine değmediği için hiçbir şekilde bir oran yoktu ve gülmediğimde hoş bir görüntü ya da güldüğümde de o orada bir enteresan bir görüntü vardı. Şimdi hiçbir şekilde gayet normal.
Peki sence ortognatik cerrahiden korkan hastalar korkmalı mı yoksa bu süreç atlatılıyor eninde sonunda? Tavsiye ediyor musun?
Korkmaları çok normal. Çünkü gerçekten korkutucu bir süreç. Ama doğru doktor, doğru ortodontik doktorla ve kendine güvenle ve ailenin de desteğiyle atlatılmayacak bir şey yok.
Desteğiyle. Kız kardeşin süper destek oldu, orası kesin. Tuğba'ya teşekkür etmemiz lazım.
Atlatılmayacak hiçbir şey yok. Ya ben bir yılı nasıl geçtiğini anlamadım. Çünkü tele başladım 19 Eylül'de. Ameliyat olacağımı öğrendiğim gün 19 Eylül'dü.
Gerçekten değil mi? Çok acayip şans denk geldi.
Gerçekten tam ben şans değil, başarı.
Aa, canımsın sen.
<laughs> 365 gün sürdü yani tam.
<laughs>
Zaten hemen 2 hafta sonra ameliyat oldum. Yani inanamıyorum şu anda 10 gün nasıl geçti? Evet, çok zor geçti. İlk 3 gün gerçekten zordu. Halsizlik zordu. Ama bitmiş.
Bir hafta sonra tekrar bir daha senden bir görüntü almamız lazım.
Bitmiş.
Şu an çok merak edecek çünkü seni izleyenler.
Seve seve.
Ben çok teşekkür ederim bizimle bunları paylaştığın için.
Seve seve. Rica ederim.
Çünkü bana hastalarım soruyor. Benim anlatmam bir şeyse bunu yaşayanın anlatması bence çok çok daha değerli bir şey.
Telefon numaramı verebilirsiniz. Vallahi sorularını sorabilirler, anlatabilirim.
Merveciğim çok teşekkürler. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Çok sağ olasın. O zaman bir hafta sonra tekrar görüşmek üzere diyorum sana.
Tamam. <laughs>
Görüşmek üzere. Hoşça kal.